Merhabalar Kriptokoin okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Bugün on bir Ekim Pazartesi. Bugünkü videomuzda önceki hafta olduğu gibi Bitcoin, Ethereum, X R P ve Dogecoin'in haftalık bazdaki grafiğine beraber bakacağız. Bu hafta neler olabilir onu inceleyeceğiz. İsterseniz hemen Bitcoin dolar paritesiyle hızlıca başlayalım. Şimdi Bitcoin dolar paritesinin her zaman olduğu gibi haftalık bazdaki grafiği önümüzde açık. Geçtiğimiz hafta yaptığımız analizde hatırlarsanız kırmızı, e, mavi çizgiyle gösterdiğimiz bu trend çizgisine çok fazla dikkat çekmiştik ve bu trend çizgisinin üzerine çıkılmasının paritede elli yedi bin dolarlı seviyelere kadar bir hareketi, elli altı bin yedi yüz elli yedi bin dolarlı seviyelere kadar bir hareketi tetikleyebileceğini söylemiştik. Bundan yaklaşık bir sene önce Ekim ayının ortasında başlayan bir yükseliş trendinden bahsetmiştik. Bu yükseliş trendinin üzerinde bütün rekorlar ve zirve noktaları gerçekleşmişti biliyorsunuz. Ne zaman ki bu seviyenin altına, bu trend çizgisinin altına gelindi, Bitcoin dolar paritesinde artık inişli çıkışlı, çok böyle yukarı yönlü olmayan bir grafik, bir fiyat seyri gözlemlemiştik. Şimdi paritede geçtiğimiz hafta bu trend çizgisinin milimetrik bir şekilde test edilmişti. elli altı bin altı yüz elli altı bin yedi yüz dolar seviyeleri test edilerek. Bu hafta için bu trend çizgisinin direnç noktası ise elli yedi bin yedi yüz altmış yedi dolar seviyesinde. O zaman elli yedi bin yedi yüz altmış yedi dolar seviyesi Bitcoin dolar paritesi için haftalık bazdaki grafikte bu hafta en önemli direnç noktası konumunda. Bir başka daha konu var. Daha önceki analizlerimizde belki hatırlarsanız haftalık bazdaki grafikte bir çanak formasyonundan bahsediyorduk ve kırk yedi bin yüz doksan üç dolar seviyesini bu çanak formasyonun direnç noktası olarak göstermiştik. Üzerinde kapanışlar yapılması halinde çanak formasyonunun boyu kadar bir yükseliş potansiyelinin Bitcoin dolar paritesi üzerinde e, oluşabileceğinin altını çizmiştik. Burası da altmış altmış dört bin dolar bandı yapıyordu. Şimdi çanak formasyonu tamamlanmıştı. Çanak formasyonun kırk yedi bin yüz doksan üç dolar seviyesinde bulan direnç noktası bir miktar geçildi ama bu seviyenin üzerinde kalınamadı ve parite yönünü tekrar aşağı çevirdi. Aslında burada çok hafif de olsa, çok e, net bir şekilde benzemese de ufak da olsa bir kulp, form, kulp formasyonu, yani çanak ve kulp oluştu ve kırk yedi bin yüz doksan üç dolar seviyesinin üzerine çıkarak aslında bu çanak formasyonun hedef noktası olan altmış altmış dört bin dolar bandına doğru bir hareket başlamış oldu. İşte biz bu hareketin teyidini, yani bu çanak formasyonunun hedef noktasının teyidini bu hafta için elli yedi bin yedi yüz altmış yedi dolar seviyesinin üzerine çıkılmasıyla alabileceğiz. Bu seviyenin üzerine çıkılırsa paritede altmış altmış dört bin dolar seviyesi kısa vadede hedeflenebilecek gibi teknik açıdan gözüküyor haftalık bazdaki grafikte. altmış altmış dört bin dolar seviyesinin üzerine çıkılması, yani bu seviyelerin test edilmesi aslında Bitcoin dolar paritesinde bu kırmızıyla gösterdiğimiz trend çizgisinin daha önce destek noktası olan bu trend çizgisinin artık bir nevi kırıldığının teyidi olacak. O zaman biz paritede o çok fazla konuşulan yetmiş bin dolarla seksen bin dolarlara, hatta ve hatta şimdilik biraz daha üzerine düşünülmesi gereken bir konu ama yüz bin dolarlı seviyeleri yavaş yavaş telaffuz etmeye başlayacağız. Çünkü o zaman biz savımızı şu şekilde kuracağız.
Bitcoin dolar paritesinde bu seviyeler geçildiği için artık paritede bu yükselişler bir tepki yükselişinden, tepki yükselişi niteliğinden çıkacak ve artık yeniden bir yükseliş trendine, bu yani rekorların görüldüğü, zirve noktaların test edildiği yükseliş trendi üzerindeki yeni bir yükseliş hareketi başlayacak. Şimdi bu trend çizgisi son dönemde özellikle otuz bir Mayıs haftasında başlamak üzere çok ciddi anlamda direnç görevi görüyordu. Biraz daha büyütülerek gösterelim. Bu trend çizgisi dikkat ederseniz özellikle otuz bir Mayıs haftasında başladı. Ancak dokuz Ağustos haftasından yaklaşık altı Eylül haftasına kadar direnç çizgisi, bu trend çizgisi çok ciddi anlamda direnç görevi gördü. Yani bu direnç çizgisi, bu trend trendin direnç noktası parite için mihenk taşı konumunda. Neden mihenk taşı konumunda? Yükselişin devamının gelmesi açısından mihenk taşı konumunda. Kırılması durumunda dediğimiz gibi altmış altmış dört bin dolar seviyesi haftalık grafikte şu an için hedeflenecekmiş gibi gözüküyor. altmış altmış dört bin dolar seviyesine gelinmesiyle de biz Bitcoin dolar paritesine artık diyeceğiz ki Bitcoin dolar paritesi bu tepki yükselişinden çıktı ve yeni bir yükseliş trendi haftalık bazdaki grafikte başlatmak üzere. Böyle durumlarda hedefimizde yetmiş seksen bin dolarlı seviyeleri yavaş yavaş konuşmaya başlayacağız. Dediğimiz gibi tekrar üzerinde düşünülmesi, konuşulması gerekiyor olan durum için ama yüz bin dolarlı seviyeleri de yavaş yavaş telaffuz etmeye başlayacağız. Özetlersek bu hafta için elli yedi bin yedi yüz altmış yedi dolar seviyesi paritenin yükselişinin devamı açısından okla gösterdiğimiz bu nokta mihenk taşı konumunda. Açıl, aşılması durumunda altmış altmış dört bin dolar seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi beklenebilir. Bir süre burada oyalanması durumunda tekrar bu trendin, e, trendi test etmesi ihtimali yüksek paritenin burası da şu an için bu hafta için yaklaşık elli bir bin iki yüz iki bin dolarlı seviyeler yapıyor. Ancak şu anki teknik görünümün olumlu olduğunu haftalık bazdaki grafikte söyleyebiliriz. E, iki hafta boyunca negatif yöndeki sinyal geçtiğimiz tamamladığımız hafta, yani geçtiğimiz hafta pozitife dönmüştü M A C D indikatöründe. Bu haftada bu pozitif yöndeki sinyalin bir miktar daha kuvvetlendiğini görebiliyoruz. O yüzden elli yedi bin yedi yüz altmış yedi dolar seviyesindeki direnç noktasının kırılmasına yönelik senaryoların biraz daha ağır bastığı bir hafta bizi bekliyor olabilir Bitcoin dolar paritesinde. Bitcoin dolar paritesi son dönemde, gerçi bugün hariç, yani bu hafta e, sabah gördüğümüz tablo haricinde son üç dört aydır piyasayı ciddi anlamda domine eden ve piyasayı peşinden sürükleyen bir e, kripto para, lider kripto para birimi. Bu sebeple Bitcoin'deki yönü belirlediğimiz zaman az çok piyasanın e, büyük çoğunluğunun yönünü belirlemiş gibi oluyoruz. Ancak şu anki bugünkü tablo biraz farklıydı. Bugünkü tabloda son yirmi dört saatlik dilimde Bitcoin dolar paritesindeki pozitif, önemli altcoin'lerde ise negatif yönde bir seyir olduğunu görmüştük son yirmi dört saatlik dilimde. Parite dediğimiz gibi teknik görünüm olumlu, elli yedi bin yedi yüz altmış yedi dolar seviyesi bu hafta mihenk taşı konumunda. Ethereum dolar paritesine geçelim isterseniz. Kripto para piyasasında özellikle büyük montanlı şeylerde, büyük para, pazar sahibine, pazar sahip, pazar büyüklüğündeki büyük kripto paralarda Teknik grafikler son dönemde birbirine çok benzeyen başladı. Ethereum dolar paritesinde aslında benzer bir seyir var. Onda da bir düşüş, düşüş, bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendinin kırılmasıyla bir yükseliş hareketi gördük. Ancak aynı Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi biz Ethereum dolar paritesinde bu yükseliş hareketinin bir trende dönüşmesi için daha üst seviyeler telaffuz etmem için aşılması gereken iki tane trend çizgisi var. Bunlardan bir tanesi yirmi bir Aralık iki bin yirmi haftasında başlayan bu maviyle gösterdiğimiz trend çizgisi. Bu trend çizgisinin direnç noktası bu hafta dört bin doksan üç dolar seviyesine denk geliyor. Ancak ondan daha da önce üç bin yedi yüz dolarlı seviyelerde yaklaşık bir ara direnç noktası var. Bu ara direnç noktası aslında kuvvetli bir direnç noktası, yatay direnç noktası. Paritenin üç bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerine çıkması durumunda dört bin doksan üç dolar seviyelerine kadar bir yükseliş potansiyelini barındırabileceğini söyleyebiliriz. Ancak biz bu trendlerin kırıldığının teyidini, çünkü daha önce de bu trend çizgisi kırılmıştı, maviyle gö-, gö-, gösterdiğimiz bu trend çizgisi daha önce de kırılmıştı. otuz Ağustos ve altı Eylül haftasında bu trend çizgisi kırılmıştı. Ancak ikinci bir trend çizgisi yükselişleri ciddi anlamda sınırladı. Bu trend çizgisinin direnç noktası bu hafta için dört bin dört yüz dolar seviyelere denk geliyor. O zaman biz Ethereum dolar paritesi için şu savı kullanabiliriz. dört bin yüz kabaca dört bin yüz dört bin dört yüz dolar bandı kırılıp bu bölge kuvvetli destek noktası haline gelmediği sürece Ethereum dolar paritesinde biz inişli çıkışlı bir fiyat seyri görebiliriz. Ancak dört bin, özellikle dört bin dört yüz dolar seviyesinin kırılması paritedeki bu kırmızıyla gösterdiğimiz trend çizgisinin direnç noktasının test edilmesine yönelik yeni bir, e, potansiyel yaratabilir. Bu da bu hafta için bu şu anki fiyatlar itibariyle yaklaşık beş bin dokuz yüz altı bin dolar bandı yapıyor. Ancak tekrar edelim. İlk önce üç bin yedi yüz dolar seviyesinin bir kırılması lazım. Yatay direnç noktası. Çünkü son dört haftadır orası kuvvetli direnç noktası. İki defa test etti milimetrik bir şekilde üç bin yedi yüz dolar seviyesini üzerinde kalamadı. dört bin dolar ve dört bin dört yüz dolar seviyesi. Bu seviyenin kırılması takdirde paritede biz beş bin dokuz yüz altı bin dolarlı seviyelere kadar bir yükseliş potansiyeli teknik anlamda sinyal veriyor bize. Ancak bunun teyidini kesinlikle bu seviyelerin kırılmasıyla almamız lazım. üç bin yedi yüz dolar seviyesinin kırılamaması durumunda ise biz paritede tekrar yavaş yavaş üç bin üç yüz ve üç bin dolar bandına kadar bir geri çekilme hareketi görebiliriz. iki bin dokuz yüz otuz dört dolar seviyesi bu geri çekilme hareketlerinde son derece önemli bir de-, destek noktası. Çünkü burası aynı zamanda on dokuz Temmuz haftasında başlayan yükseliş trendi olarak adlandırabileceğimiz bu trend çizgisinin de destek noktası. Yani hem trend hem de yatay destek noktası olması açısından iki bin dokuz yüz otuz dört dolar seviyesi parite için son derece önemli. Artık destek noktaları konumunda paritenin bu seviyelerin altına gelmemesi lazım. Çünkü şu anda az da olsa olumlu görüntünün daha ağır bastığını söyleyebiliriz. Haftalık grafikte üç bin yedi yüz dolar seviyesinin aşılması savı altında. Ancak bu, e, olumlu görüntünün devam etmesi için iki bin dokuz yüz otuz dört dolar seviyesinin kesinlikle altına gelmemesi lazım. Paritenin M A C D indikatörü negatif yönde sinyal üretiyor ama negatif yöndeki sinyalin bir miktar zayıfladığını ve pozitife dönme yönünde emarelerin olduğunu görüyoruz.
Mavi çizginin kırmızı çizgiyi yukarı doğru kesme emareleri var. Bu olumlu. Ancak dediğimiz gibi üç bin yedi yüz dolar seviyesinin kırılmasıyla bu gerçekleşebilir. Bu hafta için üç bin yedi yüz ve dört bin doksan üç dolar seviyeleri parite için son derece kritik öneme sahip direnç noktaları. Geri çekilmelerde ise üç bin üç yüz dolar seviyesi ara destek noktası, ancak iki bin dokuz yüz otuz dört ve üç bin dolar bandı parite için son derece kritik destek noktası konumunda. Hemen X R P dolar paritesine bakalım. X R P dolar paritesinde aslında Bitcoin ve Ethereum'a baktık az önce. Üçü arasında bir kıyaslama yapacak olursak X R P dolar paritesindeki teknik görünümün diğerlerine göre bir miktar daha olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü X R P dolar paritesinde yaklaşık bir nokta doksan altı doksan yedi dolar seviyesinden görülen zirve noktasından sonra, kısa vadeli zirve noktasından sonra bir düşüş trendi oluşmuştu. Bu düşüş trendinin üzerine X R P dolar paritesi otuz Ağustos ve altı Eylül tarihleri üzerinde çıkmış ama sadece otuz Ağustos haftasında bu trendin üzerinde kapanış yapmıştı. Dikkat ederseniz bu trend çizginin üzerinde kapanış yapamadık ta ki geçen haftaya kadar. Geçen hafta özellikle biz bir nokta sıfır dokuz dolar seviyesinin, kabaca bir nokta sıfır dokuz dolar seviyesinin üzerine çıkılması son derece önemliydi. Çünkü burası aslında yirmi sekiz Aralık iki bin yirmide başlayan ve X R P dolar paritesinde kısa vadeli zirvelerin test edildiği ana yükseliş trendi. Bu trend çizgisi daha sonra direnç noktası görevini görmüştü. Ancak aşıldığı zaman X R P dolar paritesinde maviyle gösterilen bu trend çizgisine doğru ciddi anlamda bir yükselişlerin olduğunu gördük. bir nokta sıfır dokuz dolar seviyesi hem bu düşüş trendinin direnç noktasıydı hem de bu yükseliş trendinin de direnç noktasıydı diyelim. Ee, daha önce destek noktası olan bu, e, sevi-, trendin direnç noktası konumundaydı. bir nokta sıfır dokuz dolar seviyesinin üzerinde kapanması son derece önemli. Şimdi parite bu hafta bir nokta on bir dolar seviyesinin yaklaşık olarak bir nokta on bir dolar seviyesinin üzerinde kalmaya çalışacak. Bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece, yani bu kırmızıyla gösterdiğimiz trend çizgisinin üzerinde kaldığı sürece bu hafta bu trendin destek noktası bir nokta on bir dolar seviyesi. Bu destek noktasının üzerinde kaldığı sürece X R P dolar paritesinde maviyle gösterdiğimiz bu trend çizgisine kadar, yani bir nokta kırk dokuz bir nokta elli dolar bandına kadar bir yükseliş potansiyelinin barındırdığını söylemekte fayda var. Eğer bir nokta on bir dolar seviyesinin altına gelinmesi durumunda paritede ilk aşamada daha önce direnç noktası olan bu trend çizgisi bir nokta sıfır altı sekiz yüz altmış dolar seviyelerinde destek noktası görecek. Ancak asıl destek noktasının bu maviyle gösterdiğimiz, e, trend çizgisi olduğunu unutulmamalı. Bu da sıfır nokta doksan iki dolar seviyesi. O zaman X R P dolar paritesinin bu dolar paritesi yatırımcısının bu hafta bir nokta on bir dolar seviyesinin üzerinde kalıp kalmayacağını takip etmesi şart. Bu seviyenin üzerinde haftalık kapanışlar bir nokta kırk dokuz bir nokta elli dolar seviyelerinin hedeflenmesini sağlayabilir. Ancak ilk bir nokta on bir dolar seviyesinin altına inilmesi paritedeki bu olumlu havanın kısmen de olsa dağılmasına neden olabilir. sıfır nokta doksan iki dolar seviyesi şu an için X R P dolar paritesinde görülen bu seviyenin altına gelinmesi durumundaki önemli destek noktası konumunda. Son olarak isterseniz bir de Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de haftalık grafikteki teknik analiz yapacak şekilde trend şey, rakamlar aslında yaklaşık yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde başladı. Elon Musk'ın katkılarıyla diyelim. Ee, Dogecoin'de çok kritik bir hafta bizi bekliyor, öyle gözüküyor. Çünkü iki tane trend çizgisi var. Hatta bu trend çizgisinin bir tanesini kırmızı yapalım, farklı bir renk olsun.
İki tane trend çizgisi var. Şimdi birinci trend çizgisi maviyle gösterdiğimiz trend çizgisi. Analizlerimizde yavaş zaman zaman bunu belirtiyoruz. Şimdi düşüş trend çizgilerinde bir, bir, en yüksek tepeden ondan sonraki oluşan ilk tepeye doğru bir trend çizgisi çizilir. Daha sonra bu trend çizgisinin üzerine ikinci de bir tepe oluşuyorsa gene aynı noktadan ikinci tepe çizilir. İkinci trend çizgisi çizilir ve bu ikinci trend çizgisinin kırılmasıyla beraber yükseliş potansiyelinin arttığına yönelik yorumlar yapılır. Şimdi maviyle gösterdiğimiz bir trend çizgisi var. Bu trend çizgisi bir miktar üzerine geçildi. Ancak e, gene kırmızıyla gösterdiğimiz ikinci bir trend çizgisi oluştu ve parite bu trend çizgisini kırmakta zorlanıyor. Bir süre üzerine çıktı. Ancak kapanış tekrar kırmızıyla gösterdiğimiz trend çizgisinin altında gerçekleşti. Şimdi bu hafta için o zaman bu trend çizgisinin kırılıp kırılmayacağını takip edeceğiz. sıfır nokta yirmi dört kırk yedi dolar seviyesi yapıyor. Teknik anlamda haftalık grafikte Dogecoin'deki bu haftaki trendin direnç noktası. sıfır nokta yirmi dört kırk yedi dolar seviyesinin aşılması paritede ya kademeli de olsa ilk aşamada sıfır nokta yirmi dokuz, daha sonra ise sıfır nokta otuz iki dolar seviyelerine kadar bir hareketlenme yaşanmasını neden sağlayabilir. Ancak bu noktanın kırılması durumunda paritedeki asıl hedef noktasının sıfır nokta otuz beş otuz bir dolar seviyesinde bulunduğunu, e, söyleyebiliriz. Çünkü teknik anlamda bu trend çizgisinin yukarı doğru kırılması yükseliş potansiyelinin hızlandığını, hızlanabileceği anlamına gelir. Bunun yanında maviyle gösterdiğimiz bu trend çizgisi var. Bu trend çizgisi geri çekilmelerde Dogecoin'de, e, kuvvetli destek noktası görevi görüyor. Bu hafta için bu trendin destek noktası ise biraz daha şunu düzeltelim. Bu hafta için bu trendin destek noktası ise yaklaşık sıfır nokta on dokuz seksen dört dolar seviyesi yapıyor. O zaman bizim bu hafta takip etmemiz gereken Dogecoin'de, e, sıfır nokta on dokuz doksan altı dolar seviyesi yapıyor. Geri çekilmelerde sıfır nokta on dokuz doksan altı dolar seviyesinin altına gelmemesi, yukarı hareketlerde ise sıfır nokta yirmi dört otuz yirmi dört kırk dolar seviyelerinin üzerine çıkması. Bu iki nokta belirleyici etki. yirmi dört nokta kırk dolar seviyesinin aşılması ara dirençler olmak üzere sıfır nokta otuz beş otuz bir dolar seviyelerine kadar bir yükseliş potansiyelini devamını, e, barındırabilir. Geri çekilmelerde ise bu trend çizgisinin altına gelinmesi Dogecoin'de kısmen de oluşmaya çalışan olumlu görüntünün dağılmasına neden olabilir. E, M A C D indikatöründe pozitif yönde sinyal üretmesi Dogecoin'de yukarı yönlü hareketlerin bir miktar ağır basabileceğine yönelik sinyaller veriyor bize. Bu haftaki analizimizde yine geçtiğimiz hafta olduğu gibi Bitcoin, Ethereum, X R P ve Dogecoin'in haftalık bazdaki grafiğine beraber baktık. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bu dönemde her zaman olduğundan çok daha fazla dikkat edin lütfen.